Bir ipimiz koptu, şey yaptı. Birinci kural, üçünü birden keserek iplerimizi yeniden takmaktır. Baskı ayağımızı şöyle kaldırıp ipimizi şu bir saniye.
Böleyim mi?
Hı.
İpimiz koptu.
Düğümleyerek de hı.
Üçünü aynı anda niye git? Biri koptu.
Düzgün dikmiyor, ne yaparsak yapalım.
Ha, üçünü aynı anda değiştiriyoruz.
Mutlaka evet.
Tamam.
Şöyle çıkarıyorum, ipleri temizliyorum. Şimdi bu çardak tamamen kalkmış ve bana bakıyor olacak. Tamam mı? Bunu da şöyle açacağım. Yana, mutlaka yana, yani şöyle zorlamayın, açılmaz. Yana ve kendime doğru. Şuradaki gümüş renkli tırnaktan aşağıya doğru bastırıyorum. Bakın bunu da şöyle açıyorum. Bütün içini rahatlıkla görüyorum.
İçini temizliyoruz önce.
Tabii ilk önce bir içini temizliyorum. Şöyle her ip değiştirmenizde içini temizleyin. Dolapta kompresörümüz var. Onu çıkarın, içine tutun. Yani evde şey varsa, elektrik süpürgesi, fön makinesi, evdeki makinalarınız içinde. Şuraya sıkışan küçük tüyler bile dikişimizin bozuk olmasına neden oluyor. Bunu takarken ilk önce kırmızı, yeşil ve mavi diye takacağız. Aslında dört iptir ama ben size önce üç ipi öğretiyorum. Kırmızı, yeşil ve mavi. Baskı ayağımız asla aşağıda olmayacak, iğnemiz de içinde olmayacak. Baskı ayağımız yukarıda, iğnemiz de dışında olacak. Kırmızıyı aldım, çardaktan geçirdim. Şuradan alıyorum, bakın.
Şunları mı taksak hocam?
Aa tabii ya, pardon, aynen. Renk değiştiriyoruz <laughs> aynı zamanda. Buyurun. Koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Şimdi mutlaka kumaşımızı denerken de ne dikiyorsak o kumaşla deneme yapacağız. O kumaşa göre ayarlayacağız, tamam mı? Bütün ince ayrıntılarını ben size öğreteceğim bunun ama ilk önce ip takma. Tansiyon ayarından geçirdim. Burası ipimizin gevşekliği ve e, sıkılığını ayarlar. Buradan geçirdim. Kırmızı, kırmızı, kırmızı lüfer. Tamam mı? Kırmızı, bakın kırmızı noktası var. Şuradan şöyle geçiriyorum ya da şuradan. Şundan geçirmeniz yeterli oluyor aslında. Cımbızla tutuyorum. Şuradan geçiriyorum. İpimi alıyorum ve mutlaka bu ipi hiçbir yere dolaştırmadan arkaya doğru şöyle bir çektiriyorum. Gelişini kontrol ediyorum. Arkaya attım. Kırmızıyı taktım. Kırmızı geldi. Kırmızı bak yeşile gelmiş mesela burada.
Söyleyecektim. Dedim yanlış bir şey yapmayayım diye
Söyleseydin keşke. Yo yo yo.
Allah ben de
söylemedim.
Görmedim ki ben.
söyleyecektim şimdi.
Geri çektim.
Şundan geçmiyor mu hocam?
Ya geçirebilirsiniz. Şöyle.
Ha, o şekil.
Hı.
Hı hı.
Hı, evet. Tekrar bakıyorum. Belki de oraya geçirmediğim için yeşilden geçmiş olabilir.
Tuttum şöyle tekrar bir yere dolaşmasın diye. Geriye aldım. Gelişinde kontrol ettim. Kırmızımı taktım. Sıra geldi yeşile. Bu yeşil Singer Overlock'taki sarı lüper var ya, hani arkadan çentiği olan, zor geçirdiğimiz o.
Hı hı.
Gene geldim buraya aldım. Şuradan geçirdim. Gelişini kontrol ediyorum. Yeşil, yeşil.
Bütün yeşil.
Şuradaki tırnak, şu lüperin tırnağı bakın. Şu lüperin tırnağıdır. Bu tırnaktan geçirip bu lüperden geçireceğiz. Getiriyorum. Yeşil. Yeşil. Şurada var bir tane. Hani şu singerde atıyoruz, arkadan çektiriyoruz falan ya. Bu, burası o. Böyle bir kolaylık yapmış Pfaff bize.
Şimdi nerede? İğne. İğnesi var.
Şimdi lüperden geçecek. Alt iğnelere lüper diyoruz. Bu yeşil lüper.
O iğneyi biz şu an hiç görmüyoruz.
Evet, görmüyoruz.
Evet, Sibel Hocam.
Orada da renk var mı?
Yok.
Yok.
Ama zaten e, şu çentiğe taktığımız lüper. Aynısı yani, farklı bir şey değil.
Onun ucu, diğer ucu.
Evet.
Diğer ucu.
Şimdi gene göstereceğim onu size. Tekrar karışmaması için şöyle cımbızımdan yardım alıyorum. Bakın. Şu. Şöyle bir şey, demir bu. Tamam mı? Şu arkasındaki çentiği var. Çentikten geçirdim sadece. Bu çentiğe takmamız gerekiyor. Alt ipler bu kadar. Gelelim üst ipe. Alıyorum. Tekrar çardağımdan geçiriyorum. Getiriyorum. Şuradan takıyorum. Şuradan geçirdim. Bunu da alıyorum. Aynı düz dikiş makinesinde olduğu gibi. Hiç altlarla işim yok.
Kafaları atsanız azıcık kızlar biz de görsek ya.
Şuradan geçiriyorum.
<laughs> Göremiyoruz hiç.
Gene grup grup anlatırım ben size. Her anlattığımda anlamayan gelip yeniden dinlesin.
Sibel'e güveniyorum ben.
Hiç Sibel'e güvenmeyin. <laughs> Sınav yapacağım overlock'ta.
<laughs> Bence
Ya hocam görmüyoruz ki.
Göremiyoruz ya, o yüzden görüyoruz.
Ha, gene size de anlatırım canım.
Gelsenize buraya gel.
Size de anlatırım.
Gelin buraya, ben biliyorum. Ama yine de bakıyorum.
Şuradan.
O zaman bir cımbıza ihtiyaç şart.
Burada var iki tane.
Cımbızsız olacak bir işlem değil.
Değil değil, cımbızsız yok. Bunu da geçirdim.
İki alttan bir üstten oldu.
Ha, iki alttan bir üstten. Kırmızı, yeşil, üst. Tamam mı?
Hocam peki bu bu şey dördüncünün iğnesi hangisi?
Üst çok kolay bunda.
Onu çıkardım ben şimdi.
O çift iğne oluyor. Ha, çıkardım.
Çıkardım. Onu, onu da aynı bu şekilde takıyoruz ama onu biraz eliniz alışınca biraz zorluyor o.
Onu onu nerede ihtiyaç duyacağız?
Bir kere de yaparım şu an.
Hem e, kenarını temizleyip hem dikiyor.
Overlock hem dikiş yapıyor.
Deneyelim şimdi.
Ha, dikiş.
Düz dikişe gerek kalmıyor. Hı?
Ha, tamam.
Şimdi bakın burayı baskı ayağım yukarıdayken aşağıdayken değil. Bu önemli. Bunu unutmayın. Tutup şöyle hafifçe elimle bastırıyorum. Kapatıyorum.
Onu bir daha açabilir miyiz? Şunu geri çekiyorum.
Evet, evet, evet. Şöyle taktım. Bunu da tekrar biraz sağa çevirip taktım. Şimdi şuradan kendi kumaşım bu olduğu için kendi kumaşımla çalışıyorum. Bakacağım.
Ben problem yaşadım.
Her kumaşa göre ayar değişir.
Benim İşte o yüzden diyorum ki niye şey Her yeri dört. Şimdi çok uygun olduğuna nasıl karar vereceğim?
Evet. Bakacağım. Yakışıklı gözüküyorsa. <laughs> Ya bu.
Yakışıklı mı hani yok standardı var mı? Göz zevki mi?
Yani aynı düz.